Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar Ergi Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası e, İntegral iki K sıfır dördü beraber çözüyoruz. <coughs> Bak eksi birden ikiye kadar fx dx. Fx'in kritik noktası sıfırmış ya arkadaşlar. Sıfırdan küçükken başka bir mevzu var. Başka bir fonksiyon var. Büyükken başka bir fonksiyon var. O zaman ben de bu aralığımda sıfır var. Kritik noktam olan parçalandığım yer. O zaman bunu sıfıra göre parçaladım. Bak dedim ki eksi birden sıfıra fx dx artı geldim dostlar şuraya sıfırdan ikiye fx dx. Şimdi arkadaşlar eksi birden sıfıra kadar sıfırdan küçük olan kısım değil mi bu aralık, aralığım? O zaman fonksiyonum neymiş? iki x. O zaman bak yerleştirdim. Eksi birden sıfıra kadar burası ne oldu? iki x dx. Artı sıfırdan ikiye kadar ise sıfırdan büyük olan kısımdayım. Burada fonksiyonum ne oldu arkadaşlar? üç x kare. Bak sıfırdan ikiye kadar üç çarpı x kare dx. Şimdi geldim arkadaşlar. Gelin bunu bir hesaplayalım. Şimdi şunun integrali nedir? X kare. X kare. Sınırlarımda eksi birden sıfıra artı bunun integrali nedir dostlar? Bak üç çarpı üstünü bire artırdım. X küp bölü üç. Şunlar da gitti x küp. O zaman bu da x küp oldu. Sınırlarımda sıfırdan ikiye. Şimdi şurası için önce sıfır koydum. sıfırın karesi eksi eksi birin karesi oldu değil mi arkadaşlar? O zaman ne oldu? bir eksi bir. Artı burada arkadaşlar iki koydum sekiz, sıfır koydum sıfır. Burası da ne oldu? Artı sekiz. Eksi bir artı sekizden de cevabım yedi geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. <coughs> Biçimde bir f fonksiyonu tanımlanıyor. Bak şimdi bana verilen şey fx artı bir. Sorulan şey bana verilen şey fx. O zaman hemen şu x artı biri gel bir u'ya bir dönüştürelim. X artı bire u dedim. Dx'in de du oldu. Arkadaşlar x artı birim u ise ben x yerine eksi bir yazarsam eksi bir artı bir u. U buradan sıfır. Sonra üç yazarsam üç artı bir u. U da buradan dört. Bak şimdi sınırlarım şöyle oldu. sıfırdan dörde. Şurası ne oldu arkadaşlar? F U, F U. Şu da D U. O zaman bak şimdi artık fx formatına döndüm. F U, fx fark eden bir şey yok. Kritik noktam ne? iki. O zaman ikiye göre parçalıyorum. Diyorum ki hatta gelin şurada parçalayalım. Şöyle yapalım. sıfırdan ikiye, sıfırdan ikiye F U D U. Artı sonra da diyorum ki ikiden dörde F U D U. Şimdi arkadaşlar bak sıfırdan ikiye giderken ben ikiden küçüğüm değil mi? ikiden küçükken şurada çalış diyor. O zaman şöyle mi oldu? Bak sıfırdan ikiye onları isterseniz şunları x'e çevirebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şunları u'ya çevirebilirsiniz. Fark eden bir şey yok artık. Bunların hepsi bilinmeyen. O zaman burası ne oldu? üç x kare eksi iki x dx. Bunlar sadece bilinmeyeni temsil ediyor. Artı ikiden dörde bak şimdi ikiden büyüğüm burada. iki ile dört arasında ikiden büyüğüm. Burada ne oldu? iki x eksi üç. iki x eksi üç dx. Şimdi arkadaşlar gelin şu integralleri bir hesaplayalım. Şimdi şunun integrali ne oldu? X küp eksi x kare. Sınırlarında sıfırdan ikiye.
Artı bunun integralleri ne oldu arkadaşlar? X kare eksi üç x. Sınırlarım da ikiden dörde. Şimdi geldim dostlar. Şurada iki koydum. sekiz eksi dört. sıfır koyunca zaten sıfır. Değil mi? Koymadım tekrar. Artı dört koydum. on altı pardon on altı eksi on iki. Eksi şunu köşeli parantezde yazalım. iki koydum. O da dört eksi altı. Şimdi gelin bir hesabımızı yapalım. Şimdi şurası dört oldu artı. Şurası yine dört oldu. Şurası da eksi iki de artı iki oldu. O zaman dört artı altıdan cevabım on oldu dedik ve geçtik. Şimdi geldim biçimde bir f fonksiyonu. <coughs> Arkadaşlar hemen ne yapacağım? Artık bunu biliyorum. Şurayı hemen u'ya bir çevireceğim. Şimdi dedim ki bak iki x eksi dört eşittir u olsun. Buradan dostlar iki çarpı dx dediğim şey ne oldu? Du. Yani benim dx'im ne geldi arkadaşlar? Dx'im du bölü iki. Sınırlarımı düzenleyeyim. Bak x yerine sıfır koyarsam iki çarpı sıfır eksi dört eşittir u. Buradan da arkadaşlar u dediğim şey eksi dört. X yerine dört yazarsam burası da arkadaşlar iki çarpı dört eksi dört eşittir u. Buradan da arkadaşlar u eşittir dört. O zaman bak şuna dönüştüm mü? Eksi dörtten dört oldu sınırlarım. Çarpı şurası fu oldu. Çarpı dx dediğim şey ne oldu arkadaşlar? Du bölü iki. Du bölü iki eşitmiş neye? üçe. Şu du bölü iki demek şöyle dedim mi arkadaşlar? bir bölü iki çarpı du. Ne yapıyordum? Bu bir bölü ikisinin önüne atıyordum. Bak bir bölü iki çarpı eksi dörtten dörde. Şurası ne oldu dostlar? Fu du. Neye eşitmiş? üçe. Şu bir bölü ikiyi de karşıya çarpma olarak yollarsam son durumum şu mu? Eksi dörtten dörde fu du dediğim şey arkadaşlar altıymış. Şimdi bunu buldum dostlar. <coughs> Bunu bulduktan sonra bak kritik noktam neymiş? bir. birden büyükse farklı bir şey hikaye, birden küçükse farklı bir hikaye. O zaman şu aralığımı bire göre parçalıyorum. Diyorum ki eksi dörtten bire fu, fu, du. Hatta bunu tekrar fx yazabilirim değil mi? Hiç kafamız karışmasın. Nasıl olsa o bir bilinmeyen sadece. Sonra birden dörde, birden dörde fx dx. Arkadaşlar gelin şimdi bunu bir hesaplayalım. Şimdi şöyle mi oldu? Eksi dörtten bire. Eksi dörtten bire. birden küçükken neymiş? dört x. Şurası dört x dx oldu. Artı birden dörde. birden dörde. O da birden büyük kısmı arkadaşlar n. N çarpı dx. Neye eşitti bu dostlar? altıya. Eşittir altı. Şimdi geldim. Şurası ne oldu arkadaşlar? iki x kare. Sınırlarım da eksi dörtten bire. Artı şurası ne oldu arkadaşlar? Nx. Sınırlarım da birden dörde eşittir altı. Şimdi gelin bir düzenleyelim. Şimdi şurada öncelikle bir koyayım arkadaşlar şurada. Şuradan maviye bir geçelim. Şurada bir koyayım arkadaşlar. bir koyarsam iki çarpı birin karesi yani bir eksi eksi dört koyarsam arkadaşlar şöyle köşeli parantezde yapalım. Eksi dört koyarsam iki çarpı eksi dördün karesi yani on altı. Burası ne oldu arkadaşlar? iki eksi otuz ikiden eksi otuz artı. Geldim şimdi şurada dört koyarsam dört n, bir koyarsam hemen üç n.
Artı üç n eşittir altı. Buradan da dostlar üç n eşittir otuz altı. N dediğim şey de on iki geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. <laughs> F türev x artı iki demiş bana. Bak şimdi şurası x eksi bir ya. Ben bunun içini buraya benzetmek için hemen öncelikle geleyim diyeyim ki x artı iki yerine u artı bir dönüşümü yapayım. Diferansiyelini alayım her iki tarafın. Dx de eşittir du. Sonra sınırlarımı yerleştireyim. Bak sınırım eksi iki idi. X yerine eksi iki yazdım. Eksi iki artı iki eşittir u artı bir. Buradan u eşittir eksi bir. Şurası alt sınırım eksi bir oldu bak. üç yazayım dostlar. üç yazayım. üç artı iki eşittir u artı bir. Buradan da arkadaşlar u eşittir dört. Bak şimdi şurası da dört oldu. O zaman integralimi yerleştiriyorum. Eksi birden dörde. Şurası ne oldu dostlar? F türev u artı bir çarpı du. Türevin integrali neydi? Kendisiydi. E o zaman bu ne oldu? Bak f u artı bir e, şöyle ama türevin integralini almadan önce. Hatta gelin direkt alalım ya. Hiç karıştırmayalım. Bak burası ne oldu arkadaşlar? F u artı bir sınırlarımda eksi birden dörde. Bak geldim dördü koydum beş eksi geldim eksi bir koydum f sıfır. Arkadaşlar f beşi nerede hesaplayacağım? X'ler ikiden büyükken burada. Yani beş eksi birden dört. Bak f beşim dört. Eksi f sıfır nerede hesaplayacağım? X'ler ikiden küçükken. Yani burada sıfır koyarsam sıfır artı birden bir yani bir. O zaman dört eksi birden de cevabımız üç olur deriz ve geçeriz. Arkadaşlar geldim bak kritik noktam neymiş? üçmüş. O zaman benim şu integrali üçe göre parçalamam lazım. Bak dedim ki hatta şurada yapalım gel. Yerimiz kalsın orada. ikiden üçe fx dx artı geldim üçten dörde fx dx. Bu neymiş arkadaşlar? Bak yirmi dörtmüş. Şimdi ikiden üçe, ikiden üçe dediğim yer neresi arkadaşlar? üçten küçüğüm değil mi? Şurada çalışacağım yani. O zaman bak geldim orada yazdım. ikiden üçe h türev x eksi üç x kare dx artı geldim arkadaşlar üçten dörde, üçten büyüğüm bu sefer. Yani burada koyacağım yerine. Burası da h türev x artı üç x kare dx. Şimdi <laughs> gel bunun integralini bir alalım. Şimdi h türevin türevin integrali neydi arkadaşlar? Kendisi. O zaman bu ne oldu? Hx eksi üç x karenin integrali nedir dostlar? X küp. Bu ne oldu arkadaşlar? ikiden üçe. Sonra artı. Geldim h türev. Bu nedir arkadaşlar? Hx. Değil mi? Sonra geldim artı üç x kare. üç x karenin integrali nedir dostlar? Artı x küp. Sınırlarım da burada neydi arkadaşlar? üçten dört'ü. Şunu yazmamışız şurada. Şuraya yazalım. üçten dörde. Neye eşitti arkadaşlar? Bu yirmi dörde eşitti. Şimdi yerleştireyim. Bak şimdi. Şurada birincisini de koyuyorum yerine. Şimdi h üç eksi yirmi yedi eksi h iki eksi sekiz artı. Geldim arkadaşlar. Burada yerleştireyim. h dört artı altmış dört eksi h üç artı yirmi yedi eşittir yirmi dört. Şimdi arkadaşlar şöyle mi oldu bak. h üç Eksi yirmi yedi. Eksi h iki değil mi? Şu eksiyi dağıtıyorum bak. Artı sekiz. Artı h dört artı altmış dört. Geldim burada eksiyi dağıtıyorum. Eksi h üç eksi yirmi yedi. Ne eşitmiş dostlar? yirmi dört'e. O zaman arkadaşlar bak şimdi baktım bak artı h üç eksi h üç gitti. Bak ne kaldı? h dört eksi h iki kaldı. h dört eksi h iki. Şimdi eksi yirmi yedi artı sekiz daha ne oldu dostlar? Eksi on dokuz değil mi? Eksi on dokuz eksi yirmi yedi daha ne yapar? Eksi kırk altı değil mi? Eksi kırk altı artı altmış dört daha artı on sekiz mi? Eşitmiş neye? yirmi dörde. Buradan da baktım arkadaşlar h dört eksi h iki dediğim şey bak ne geldi? on sekizi karşıya atarsam altı. Zaten bana da tam olarak bu sorulmuş dedik ve geçtik. Şimdi arkadaşlar geldim. Bak kritik noktaların farklı olduğu için şu iki integrali bir ayıralım öncelikle. Şimdi diyeyim ki eksi üçten üçe kadar fx dx artı eksi üçten üçe kadar arkadaşlar gx dx. Şimdi arkadaşlar bak şimdi fx neymiş, kritik noktası sıfır. O zaman bunu sıfıra göre parçalayalım. Eksi üçten sıfıra fx dx artı geldim arkadaşlar sıfırdan üçe fx dx artı gx için de sınırım kritik noktam bir olduğu için bire göre parçalayacağım arkadaşlar. Eksi üçten bire gx dx artı birden üçe gx dx. Şimdi fonksiyonları bir yerleştireyim. Bak eksi üç ile sıfır arasında e, sıfırdan küçük olduğu için fonksiyonum eksi bir. O zaman burası şöyle mi oldu? Eksi üçten sıfıra kadar burası arkadaşlar eksi bir dx artı sıfırdan üçe kadar fx'im sıfırdan büyük demek, o da bir. Bak sıfırdan üçe kadar burası bir çarpı dx artı eksi üçten bire kadar arkadaşlar. Yani fonksiyonum eksi iki. Eksi üçten bire kadar eksi iki dx artı birden üçe kadar arkadaşlar birden büyük fonksiyonum iki. O zaman bak birden üçe kadar iki çarpı dx. Şimdi geldim. Şunun integrali nedir? Eksi x. Sınırları ne? Eksi üçten sıfıra. Artı bunun integrali ne? X. Sınırları ne? sıfırdan üçe. Artı bunun integrali ne arkadaşlar? Eksi iki x. Sınırları ne? Eksi üçten bire. Artı bunun integrali ne arkadaşlar? iki x. Sınırları ne? birden üçe. Gelin şimdi bir düzenleyelim, yerine koyalım. Şimdi sıfır koydum. sıfır eksi bak eksi x yerine eksi üç koyuyorum. Ne oluyor? üç oluyor. Artı geldim bak üç koydum. üç eksi sıfır artı geldim önce bir koydum. Eksi iki eksi eksi üç koyarsam altı artı üç koydum arkadaşlar. altı bir koydum iki. O zaman şöyle mi oldu? Eksi üç artı üç gitti. Artı e, eksi sekiz oldu burası. Şurası da artı dört oldu. Cevabım da eksi dört geldi dedik ve geçtik. Testin de sonuna geldik arkadaşlar. K sıfır beşte görüşmek üzere. Hoşçakalın.